Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün biraz düşündüm ve dedim ki bu hayatın anlamsızlığı içerisinde kendimize anlam bulmak için herhangi bir çaba göstermezsek sistemin bizim için sunduğu bir amaç var. Bu amaç da hayatta kalmak. Para kazanmak zorundasın, aç kalabilirsin, sokakta kalabilirsin, sorumlulukların var, istek ve arzu uyandırıyorlar. Şunu yapmalısın, şunu alabilirsin, şöyle olacak, böyle olacak ve sen hiçbir amacın yokken, hiçbir zorunluluğun yokken herhangi bir istek, arzu veyahut sana gösterilen zorunluluk çabalamaya başlıyorsun. İstemediğin şeyler yapmaya başlıyorsun. Çalışan insanların neredeyse tamamı mutsuz ve gittiği işten memnun değil. Niye çalışıyorsun diyorsun? Hayatta kalmak için. Sanki hayatta kalmak için başka hiçbir yol yokmuş gibi. Evet, sistem içerisinde gerçekten de hiçbir yol yok. Eğer çalışmıyorsan, eğer ki paran yoksa, eğer ki bir gelirin yoksa, kendi yemeğini, besinini, ihtiyaçlarını gideremiyorsan mümkün değil, yaşayamazsın. Sistem çok güzel bir şekilde inşa edilmiş. Sen anlam arayışı içerisindesin ve sistem zaten sana anlamı veriyor. Sen düşünme. Biz senin için düşündük. Senin yaşaman lazım ve yaşamak için de paraya ihtiyacın var. Para için de çalışmalısın. Evet, bizim bir eğitim sistemimiz var. Sana ihtiyacın olmayan sayısız bilgi öğreteceğiz ve bu öğretilen bilgilerden seni test edeceğiz. Güzel. Sen bir koşu yarışına hazırlandığını düşünüyorsun. Koşu yarışına hazırlandığını düşünerek gidip o koşu aletinde koşuyorsun. Ve sonra hayat geliyor, diyor ki evet, şınav yarışmasındasınız. Çok anlamsız. Amacımız koşmak değil miydi diyorsun. Sistem sana diyor ki yo, spor yapacaksın. Hayat bir spor. Hayatta kalma oyunu falan. Harika bir şekilde sistem seni içine sürüklüyor. Sınavlar, tonca istekler. Şimdi baktığında hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. İnsan olarak gerçekten söylüyorum. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Bununla birlikte yapmak zorundaymışsın gibi bir illüzyon veriliyor. Bu illüzyondan nasıl kurtulabilirsin? Sistemden çıkarak. Şimdi sistemi gör. Sistem diyor ki şunu yapmak zorundasın. Şunu al bak, bu arzu nesnesi çok güzel. İşte hayatta kalmak için şunları şunları yemen lazım. Markette senin önüne koyulan şeyler <laughs> gıda bile değil. Besleyici olduğunu sandığın hiçbir şey gıda değil. En basitinden yağ. Ayçiçek yağı değil mi? Peki <coughs> affedersiniz. Ayçiçek yağı için bir araştırma yaptınız mı? Örnek veriyorum, belki de ayçiçek yağı çok zararlıdır. Böyle ağır metaller içeriyordur. Mümkün mü? Mümkün.
Biz sorgulamadığımız müddetçe sistem içerisinde kaybolmaya mahkum olan birer fareleriz. Bizim her birimizi doğada koşup eğlenmemiz gerekirken bir kafese, bir tekerleğe koyuyorlar. Ve o tekerlekte koştuğun müddetçe sana yemek var, eğlence var, mutluluk var. Tekerlekten koşmayı bırakırsan öleceksin. Bu korkuyu veriyorlar. Bununla birlikte böyle bir korkumuz olmamalı. Sistem bizim için her şeyi düşündüğü için ve her şeyi düşünemeyeceği için çok aptal şeyler var. Bugün mesela karşılaştığım bir tane problemde bir kişi araba sürmeyi öğrenmek için ıssız bir yolda geliyor ve arabayı stop ettiriyor. Çok basit. Debriyajdan ayağını hızlı çekersen araba bu devri karşılayamaz ve tekerleklerle motor bağlantısı olduğunda tekerlek durduğu için motor da durmak zorunda kalır. Şimdi bunun çözümü yok mu? Çok basit. Debriyaja bir tane süspansiyon veyahut yavaşlatıcı bir sistem koyacaksın. Ve sen ayağını tamamen debriyajdan çeksen dahi debriyajdan gelişi kısa bir süre alacak. Birazcık zaman alacak, birazcık direnç alacak ve araba sakince hareket edecek. Bu kadar basit. Ve bu sistem hala kurulmamış. Bu sistem düşünülmemiş, bu sistem istenmemiş bile. Her şeyi çözüme ulaştıramıyor sistem. Ama sana arabaları da dayatıyor. Örneğin arabalar niye benzinli ya da mazotlu? Niye karma karışık sistemler kullanıyoruz? Verimliliği çok az. Ve 1800'lü yıllardan elektrikli arabalarımız var. Şimdi bunu düşündüğümüz zaman yapılan her şeyin bir kişiye, bir yapıya, bir kuruma ya da bir şeye hizmet ettiğini görüyorsunuz. Açık açık insanlar kullanılıyor ve kimse bunun farkında değil. Sistemin çürümüş olan yanlarını anlatmaya gerçekten bir ömür yetmez. Her konuda nereden tutarsak tutalım elimizde kalıyor. Aklıma geldikçe paylaşmak çok hoşuma gidiyor. Aslında düşünen insanlar paylaşırsa harika bir şey olur. Çünkü benim düşünemediğimi siz düşünebilirsiniz.